Dünya bizim anlattığımız gibi değil, bir çocuğun gördüğü gibidir. Çünkü dolaysız bakarlar, sevgiyle bakarlar. Bakılan değil, bakandır esas olan. Biz yetişkinler ağaçlara bakmayı, hayvanların dilinden anlamayı, doğayı sevmeyi zamanla unuturuz. Yaşamak koca bir unutkanlıktır çünkü bir bakıma. Bakışımız körelir, güzeli ve çirkini ayıramaz hale geliriz. Bunu da olgunlaşmak zannederiz. Oysa iyiyi ve güzeli bir bakışta tanır çocuklar.
Adım Baran Ege, soyadım Sarı. altı, altıncı sınıfa gidiyorum. Düzceliyim. Düzce'nin kışı çok soğuk geçmez. Bazen çok kar yağar, bazen de az yağar. Düzce'nin çok güzel gezilecek yerleri vardır. Aydınpınar Şelalesi olur, Güzeldere olur, Toptepe olur. Her yeri çok güzeldir Düzce'nin, Gölyaka'nın. İleride ben veteriner olmak istiyorum. Çünkü hayvanları çok seviyorum. Bir de babamın mesleği olduğu için babamın yaptığı güzel işleri görüyorum ve bende de bir veteriner olma hissi içimde oluyor yani. Bir veteriner çok sevgi dolu bir insan olmalı. Yoksa yani olmaz, veteriner denemez bir veterinere. Hayvanları sevmeli örneğin, doğayı sevmeyi, insanları sevmeli, hoşgörülü olmalı.
Sokak hayvanlarını koruyorum çünkü onlar bizim dostumuz. Sokak hayvanları olmazsa insanlar mutsuz bile olabilir. Çünkü onlar bizim içimizde çok büyük önem barındırıyor. Mesela işim, işimizde önemli bir to- toplantıya gittik. Örneğin orada hep kedimiz ya da köpeğimiz varsa hep onu düşünürüz. Evde ne yapıyor diye. İşte hayvan bakacaklar da böyle olmalı. Köpeğine, kedisine bakmalı. İyi bir sahip olmalılar onlara. İnsanların doğaya, hayvanlara çok iyi davranmaları lazım. Çünkü bu ağaçları kesiyorlar. Ondan sonra yani çok kötü şeyler bile olabiliyor. Ağaçlar seli önlüyor. Nefes almamızı da sağlayan şeyler. Ağaçların insanlıkta çok önemli şeyleri var aslında. Ağaçları kesmek yerine her gün yeni bir ağaç kazandırmalıyız.
Mesela Baran Ege. Onun yeşili yapraklardan, mavisi gökyüzünden alınmış renklerdir. Sokak orada bir kuytuda uyuklayan bir kediyle anlam kazanır. Korna seslerini değil, kuş cıvıltılarını seçer kulakları. E, boşuna demiyoruz. Çocukluk bir ömür aradığımız, bulmaya çalıştığımız o altından ülkedir.
İsmim Bilal Sarı, veteriner hekimim. Klinisyen veterinerlik yapıyorum. Klinikte yaşadığımız olaylardan dolayı tabii çocuk yüreği dayanamıyor, hassas noktalar var ve insanların da hassasiyet göstermediğinden dolayı e, bu açıdaki noksanlığı hissedip kendisi de veteriner hekim olup durumu kurtarmak istiyor aslında. Duruma daha bir içten müdahale etmek istiyor. Sistemleri değiştirmek istiyor. Gerek büyükbaş hayvancılığımızda olsun, ahırlara kapatılıp e, bir hapishane ortamında hayvandan et ve süt elde etme, bunun karşısında ayrıca hayvanların sokağa atılmasına, e, sokak hayvanlarına seviyorum diye, merhamet gösteriyorum diye insanlarla kavga, e, kavgalı olup hayvanlarla aslında hiç ilgilenmeyenlerin karşısında durmak istiyor. Sistemin karşısında aslında. Bütün çocuklarda aslında hayvan sevgisi var. Zaman içerisinde bu, bu his ya güçleniyor ya da zayıflıyor.
Baran Ege, oğlum bak veteriner hekim olmak istiyorsun.
Evet.
Ama bilgilerini, tecrübelerini her zaman doğru aktardığından emin olmalısın. Bak az önce arayan hasta sahibimiz bilgileri tamamen yanlış anlamış ve doğru bir tedavi uygulamıyordu. Şimdi doğru oraya gideceğiz. Veteriner hekimlik mesleği zor bir meslektir. Senden yirmi dört saat, bir ömür boyunca yirmi dört saat görev beklerler. Bunu ihmal etmemen gerekir. Senden başka bu konuda karar verecek kimse olmadığı için son kararı sen vereceksin. Çok dikkatli olman gerekiyor. Yani tamamen özveriyle ilerleyen bir meslektir. Büyükbaş hayvanların rahatsızlıkları gün içerisinde yayılabilir. Fakat bunlar içerisinde çok acil olanları da olur. Hemen gitmelisin. Ama bazı durumlar vardır ki mesela suni tohumlama gibi sabah olur, akşam olur, belli saatleri olur. Ona göre ayarlayabilirsin. Bir köpek aşıya gelebilir. Onun aşısını yaparsın, kontrollerini yaparsın. Ama bir trafik kazası gelir, acilen müdahale etmen gerekir. Oğlum ineğin birisi boğaya gelmiş. Boğaya gelmek ne demek? Artık bir buzağı yapmak istiyor demektir. Biz de bunun için ne yapacağız? Köye gideceğiz ve suni tohumlama işlemi yapacağız. Bunu da sen ilk defa görmüş olacaksın. Hazır mısın?
Hazırım, gidelim baba.
Hadi çat, çantayı kap bakalım. Oğlum bak orada bir tane köpek var. Arabayla çarpıp atmışlar oraya. Onunla bir ilgilenelim ama üstüne önce örtecek bir şey bulmamız lazım. Tamam yavrum, tamam. Önce korkma. Tamam yavrum, tamam korkma. Korkma yavrum, gel bakayım. Gel yavrum, gel.
Ne olmuş baba köpeğe?
Araba çarpmış oğlum. Bak ayağını kullanamıyor, gördün mü şurasında?
Gördüm.
Evet. Hemen acısını dindirelim onu. Sen şöyle severken, şöyle severken çok da şey yapma, güvenmeyelim.
Tamam.
Ben ilacını hazırlayayım. Oğlum hayatta öncelik candadır.
Şimdi burada ne yaptık oğlum?
Tamam.
Öncelikle ağrılarını dindirdik. Çok ağlıyordu biliyorsun.
Evet.
Şimdi ağrılarını dindirdik. Birazdan ağrısı azalır. O zaman rahatlıkla bakabiliriz. Hava biraz soğuk. Esiyor bugün farkındaysan. Canı yanıyor. Onu ısıtmamız gerekiyor. Tamam tamam. Bizden korkuyor. Bak iğne yaptık ya.
Evet.
İnsandan korkması bir canlının ne kadar acı değil mi? Tamam. Aferin oğlum. Al. Heh, tamam. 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 Şurada ben kırığı var mı ona bakayım. Oğlum şimdi burasını kırık tespit ettik. Bunun ya alçıya alınması gerekecek ya ameliyat olması gerekecek. Fakat öncelikle canını kurtaralım, ısıtalım. Isınsın biraz burada kendine gelsin.
Tamam.
Daha sonra röntgene gidecek. Onun neticesinde de ameliyat mı olacak, alçıya mı alınacak ona karar vereceğiz. Ve en kötüsü biz yardım ettiğimiz halde bizi bile istemiyor yanına. İnsanlardan o kadar korkmuş. Bu ne kadar korkunç bir şey değil mi?
Evet.
İnsanlar baktığı köpeği sokağa atıyorlar. Sonra başlarına gelen hal bu. Çarpıyorlar, sahip çıkmıyorlar. Halbuki buna bir zarar veriyorsun. Hiç değilse eski sağlığını yerine getirinceye kadar sahip çıkman gerekiyor değil mi? Sonra belediyeler bakmıyor, barınaklar almıyor, bunu söylüyorlar. Halbuki bunları sokaklara atan insanlar. Sokak köpeği diye bir ırk yok. Bunlar tamamen ev köpekleri ve artık bakmaktan vazgeçtikleri zaman sokağa attıkları için sokak köpeği oluyorlar. Yani bunlar bir ırk, bir tür değil yani sokakta yaşayan bir tür değil bunlar. Bunlar bizim eserimiz. Şimdi pandemi süresince bir yığın kedi alındı evlere. Evlerden insanlar çıktıktan sonra bu kediler onlara yük gelecek. Onları da atacaklar. Onunla ilgili de bir kampanya başlatalım. Sokaklara atmasınlar kedilerini.
Oğlum şimdi bu burada olmadı. Benim içime sinmedi. Bu şimdi başka bir köpek gelecek.
Daha güvenli bir yere götürelim.
Evet, aynen daha güvenli bir yere götüreceğiz ama kırığı olduğu için ilaç yapmamıza rağmen hala canı acıyor. Ee, biraz bağıracak ama yapacak da çok fazla bir şey yok. Canını yak, yaksak da onu götürüp korumaya almak zorundayız. Şimdilik burada dursun. Sıcak sıcak. Hem büyük köpekler de zarar veremez. Biraz su koyalım yanına. Yiyecek işini sonra hallederiz. Bu burada sıcak sıcak dursun ve büyük köpeklerden korunsun.
Şimdi köpeğimize mama aldık. Zaten suyu vardı. Bunu koyalım. Koyarken de bir şeyler anlatayım. Mesela bazı çocuklar vardır. Yolda köpek kedi gördü mü tekme atar. Bazı çocuklar vardır. Yolda babasıyla yürürken bu çocuğu eve alalım mı, mama verelim mi diye şeyler söyler. Köpekler olmasa aslında dünya çok sevgisiz bir yer olurdu. Bundan dolayı köpeklere, kedilere iyi bakalım. Bütün hayvanlara iyi bakalım.
Baran Ege için güzel olan, kurtarılması gereken bir şeydir aynı zamanda. Hayvanları iyileştirmek, doğayı temizlemek ister. Çünkü bir çocuğun fıtratı, güzeli korumak, yanlışı düzletmek, doğayla uyumlu olmak üzeredir.
Şimdilik sana emanet ediyoruz. Biz bir tohumlamaya gidip geleceğiz.
Tamam, sen git gel, ben bakarım.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Sorun yok. Bir şey değil.
Gidelim abi. Burada ne duyduğumu din, bilmek istiyor musun?
Evet.
Hadi o zaman bakalım. Önce kalbini dinle. Şöyle tut.
Tamam.
Şimdi babanın sözünü dinle. Yeni doğum yapmış ineğimiz. Daha önce bir akciğer enfeksiyonu geçirmişti. Hala devam ediyor mu diye kontrol ettik. Çok şükür düzelmiş. Hiçbir sorun yok. Şimdi buzağıya bakacağız.
Tamam.
Bu modern çağ bizi fıtratımızdan ayırır. Gittikçe kendisine yabancılaşan insanlara dönüştürür. Bu yüzden çocukluğa dönüş, zihnimizin kendini yenilemesi, tazelemesiyle eş anlamlı düşünülür. Kaynak orasıdır. İnsan zamanla kendi yaratılışından o kadar uzaklaşır ki, ancak başlangıca dönmenin bir yolunu bulabilirse şifa aramaya başlayabilir.
Oğlum bu yeni doğan buzağımız. Bak ne yapmışlar? Üzerini kaplamışlar. Demin köpeği gördük. Sahipsizdi. Burada merhamet gösteriyorlar değil mi?
Evet.
Aslında tüm canlılara merhamet göstermemiz gerekiyor. Bak bu da süt istiyor. Gayet sağlıklı ve çok aç. Farkı görmek ister misin? İnekle buzağının soluması arasındakine.
Olur.
Bakalım ne fark edeceksin. Al bakayım. Nereden dinleyeceğini öğrendin.
Evet.
Hadi bakalım. Akciğerlerini de dinle. Orası biraz kürek kemiği, biraz geriye, biraz geriye. Tamam. Ne fark ettin nefes almasında?
Daha hızlı.
Daha hızlı değil mi? Çünkü küçük. Hırıltılı soluyor değil mi?
Evet.
Ya bu bir akciğer enfeksiyonunun göstergesi.
Bir ineğimize suni tohumlama yaptık. Sonra yeni do yeni buzağısını doğurmuş ineğimizi kontrol ettik. Ondan sonra buzağımızın hastalığı var mı diye muayenesini yaptık. Bir şey çıkmadı. Sonra da bir tane burada hasta bulduk. Akciğerlerinde kötülük vardı. İnekleri çok seviyorum. Onlara bakınca mutlu oluyorum. Yediriyorum, seviyorum. Ondan dolayı böyle bir şeyi seçmek istedim. Yaşadığımız dünyadaki hayvanlara karşı çocuklar sevgi dolu. Evlerinin önüne her gün bir su kap mama bırakarak davranmalı. Hayvanların sevgiye ihtiyacı var. Hayvan gördüğümüzde onu taşlamak yerine yüzünü, karnını sevebiliriz. Hayvanlar da bir insan gibi sonuçta. Hayvanlara sevgi barındırırsak biz de mutlu oluruz. Bundan dolayı hayvanlara iyi bakmalıyız.
Çocuk bir şifadır bizim ülkemizde. İnsani olandan gittikçe uzaklaşan şehir hayatı içinde puslu bir vadide yürür gibi yürürüz. İşte bu akışın ya da sürüklenişin tam ortasında o saf zihni ve parlak neşesiyle bir çocuk çıka gelir, hiç farkında olmadan bize yolu gösterir. Başlangıcı işaret eder, fıtratı işaret eder.
İlk biri arabayla köpeğe çarpmış. Sonra bize getirdiler o köpeği. Adamın da işi varmış. Sonra adam gitti. Biz de onun yarası var mı, bir şey var mı diye baktık. Baktığımızda ayağı kırıktı. Sonra biz onu götürdük, bir çuvala sardık ısınsın diye. Ondan sonra babam iğne vurdu ona. İğne vurduktan sonra belki açtır diye ona mama su koyduk. Ondan sonra daha güvenli, diğer köpeklerden zarar gelmesin diye daha güvenli bir yere taşıdık. Suyunu, mamasını koyduk. İnek için gittiğimizde ilk başta bir ineğe suni tohumlama yaptık. Ondan sonra başka bir ineğe daha bakacaktık. O inek de doğurmuştu. Doğumdan sonra bir kötülüğü, hastalığı var mı diye baktık. Ondan sonra doğurduğu buzağıya baktık. Buzağının hiçbir sorunu yoktu. Çok sağlığı yerindeydi. Onun yanında da bir tane inek vardı. Onu bilmiyorduk. Onda hastalık bulduk. Hırıltılı soluyordu. Soğuktan olur, camın açığından olur, çarpar, ceyran olur. Bundan dolayı.
Ben Serpil Sarı. Baran veteriner hekim olmak istiyor. Çünkü karşısında çok güzel bir örnek var, babası. Ee, babasını çok örnek alıyor. Ee, babasının e, hayvanlara olan tutkusunu, üniversitede ilk tercihi ve tek tercihim dediği bir meslek. Hani böyle e, işte ben tıp okumak istiyordum ama notum yetmediği için veteriner hekimliği yazdım bir durumu değil, tek ve ilk tercihimdir. İlk sıradaki İstanbul Üniversitesi Veteriner Fakültesi mezunu eşim. E, zaten çok örnek bir babadır. Bir babadan öte dede gibi davranır Baran'a da, bize de aynı. Onun çok etkisi olmuştur. Gerek kendi insani kişiliğinden, e, müşteriye davranmasından ve hay-, e, dediğim gibi az önce e, konuşamayan varlıklara e, yardım etmesinden dolayı. E, daha önce ne olmak istiyorsun dendiğinde meslek adı söylemeyeyim ama bazı meslekler saymışlardı çocuklar. Çocuklar dedi Bilal, yaptığınız iş, e, dünyada tabii ki para için çalışıyoruz. Ama para bir yere kadar. Yersin, içersin, karnın doyar, o an parayla bir işin kalmaz. E, yaptığınız iş dünyada e, para kazanmanıza fayda edeceği gibi yarın bizim gerçek bir aleme gittiğimizde ahiretimize de faydası olması gerekir diye söyledi. E, hem dünya hem ahiret için çok güzel, çok kuddusiyeti olan bir meslek olduğunu düşündüğümüz için Baran da özenmiştir diye düşünüyorum. Baba mesleği ve babasının mesleğini çok güzel yapacağını tahmin ettiğim bir çocuk Baran.
Adım Sinan Kahraman, Atatürk Ortaokulu Okul Müdürüyüm. altı yıldır bu okulda görev yapıyorum. Baran Ege okulumuz altı A şubesi öğrencisi. Ee, Çevre ve hayvanlar hakkında oldukça duyarlı bir öğrencimiz. Bu konudaki duyarlılığını ben takdir ediyorum, tebrik ediyorum ve destekliyorum. Bu konuda neye ihtiyacı olursa olsun e, okul olarak biz destekliyoruz ve buna da ihtiyacımız var gelecekte. İyi bir nesil yetişiyor. Çevre ve e, hayvanlar konusunda iyi bir nesil yetişiyor. E, biz bunları oldukça desteklemeliyiz. Okul imkanlarıyla, çevre imkanlarıyla, yerel yönetimlerle e, biz bu öğrencilerimizin çevre ve hayvan konusunda e, duyarlılıklarını desteklemeliyiz. Her türlü imkanlar sağlamalıyız. E, bu amaçla bazen e, çevreyle e, ortak e, etkinlikler yapabiliriz. E, onların hayvanlar konusunda, çevre konusunda farkındalık e, yaşamaları, sağlamaları için bazı etkinlikler yapabiliriz. E, bu konuda e, üzerimize düşen bir, bir görev varsa e, çalışıyoruz. Bu konuda e, öğrencilerimizi destekliyoruz.
Ee, gelecekte buna ihtiyacımız var. Öğrencilerimizin çevre konusunda, hayvanlar konusunda, kendini yetiştirmeleri konusunda buna ihtiyacımız olacak. Çünkü e, gittikçe doğa konusunda, hayvanlar e, ve sokak hayvanları konusunda e, sıkıntılar yaşıyoruz. Doğamız gittikçe e, yaşam alanı açısından daralmaya başlıyor. E, buna e, gelecek nesillerin çözüm üretmeleri konusunda özellikle bu dönemde eğitim almaları, farkındalık oluşturmaları önemli bu konuda.
Baran e, çok sorumluluk sahibi bir çocuktur. Yani Baran'a bir görev verin, o gün yatamaz. İlla yapacak onu. Yani aklına bir şey girmesin. Birisine bir yardım olabilir, bir köpeğe su verilecektir. Biz onunla bu geceleri e, yemeklerden arta kalanları, kurumuş ekmeklerimizi, kurumuş ekmekleri sokaklara atıyorlar, hayvanlar onları yemiyor gerçekten. Sizin yemediğiniz, tost yaparken tost makinesine yapışan kararmış ekmeklerinizi onlar da yemiyorlar. Hiç zannetmeyin onlar yiyor diye, yemiyorlar. Gerçekten onlar çöplerin kenarlarında koyduğunuz günkü gibi kalıyor. Birazcık yemek suyuyla küflenmemiş bir şekilde. Yani sizin çöpe atmaya layık gördüğünüz ekmeği değil de o gün o sofrada mesela tekrar yerine koyamayacağınız ekmekleri bir e, tabakları sıyırdığınız suyla bile ıslatsanız onlar için çok güzel bir öğün oluyor. Baran'la biz beraber o yemekleri masayı toplayınca Baran da bana yardım ediyor. Çok yardımcıdır bana. Asla beni yalnız bırakmaz o konuda. Ben e, aşağıya yalnız inmek istemiyorum. Bana yardımcı olur. Beraber ineriz. Köpekler zaten hemen yanımıza gelirler. Baran da onların yemeklerini verir.
Doğru insan çevresiyle düzgün konuşan, tertipli, sevgi dolu bir insan olur. Her şey sevgi ve saygıdan geçiyor. Dünyayı daha iyi yapmak için sevgi ve saygı gerekli. Yeryüzünde yaşayan bütün her şeyi sevmeliyiz. Hiçbir şeye kötü gözle bakmamalıyız. İnsanları, hayvanları, yaşayan her canlıyı sevmeliyiz. Hayvanları bir kafese koymak yerine onları serbest bırakmak bizim için daha doğru olur. Doğanın tek sahibi biz değiliz. İnsanlar çevreye iyi bakmalılar. Örneğin mesela elinde arabada bir su içtiğinde onu bir yere atmak yerine bir çöpün yanında durup çöpe atmaları gerekir. O yüzden doğaya kendimize nasıl bakıyorsak, evimizde nasıl bakıyorsak doğaya da öyle güzel bakmalıyız. Çünkü başka birisi benim bizim evimize geldiğinde, kirlettiğinde ne kadar rahatsız oluyorsak, Doğaya geldiğimizde, onu kirlettiğimizde hayvanlar da bizim kadar rahatsız oluyor.
Gerçekten anlamak isteyen için Baran Ege'nin dünyasına bir göz atmak, söylediklerine kulak vermek, bu çağın kirini pasını atmaya bir adım atmak demektir. Bu ülkenin çocukları her gün aramızda dolaşan bu ülkenin anlamlarıdır. Türkiye, çocuk ruhunu koruduğu ölçüde Türkiye'dir. Biz buna inanıyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.